Hayal dünyasında yaşadığımız bir ortamda mutlaka herkesin gerçekleşmesini istediği bir hayali vardır. Kimimiz ulaşılması kolay olan hayaller kursak da kimilerimiz şartların elverişsiz olduğu ama yine de gerçekleşmesini istediği büyük hayallerin peşinde koşarız. Peki hangimizin nasıl bir hayali var?
Çok hayallerim vardı da suya düştü.
Vallahi benim hayallerim değişik kızım ya.
Kızım, ha, emeklilik, Emeklilere.
Ya ben çalışmayı seven adamım ya. Ben çalışmadan her şeyime hemen hemen eriştim yani.
emekliye zam bile
Ömrüm boyunca gerçekleştirmek istediğim de gerçekleştiremediğim ne biliyor musun? Şöyle normal büyüklükte bir bahçe, ortasında müstakil bir ev, kenarları yeşil gül. Bunları gerçeklemedim. Halen içimde yara olarak yara benimle beraber mezara gidecek.
Avrat yok, akıl yok. Hanım yok, akıl yok diyor.
Hanım yok, hanım.
<laughs>
Çok hayalim var, gizlidir. Devlet sırrı gibi duruyor daha. üç yüz iki Mercedes'e binmek istedim, binemedim. Birincisi bu. Adama sormuşlar dünyada neyi seven diye. Vallahi dünyada iki kişiyi sevdim, ikisini de kaybettim demiş. Neyi kaybettin? Başbakanlar içinde Adnan Menderes'i, arabalar içinde üç yüz iki Mercedes'i demiş. İkisini de kaybettim demiş. Öyle değil mi? Ben de Mercedes'i almak istedim. Muvaffak olamadık. Bir tane aldık, elimizden aldılar. Bindirmediler ha, bindirmediler ya. İlde haset çoktur, fesat çoktur. Yakıştıramadılar bana.
Hayallerimin yüzde doksanını gerçekleştirdim. Hep kendi kafama danıştığımdan yaptım sayılır yani. Geriye dönüp baktığımda pişman olacağım bir şey yok.
Var. E Erdoğan'ın yerinde olmak isterdim. Başka ne diyeyim? Hayalim bu.
Erken emeklilik, E Y T'yi bekliyorum. Yaşım elli beş. Hiçbir yerde çalışma iş imkanım yok. Hiç kimse iş vermiyor. Primim tamam. Dört gözle E Y T'yi bekliyorum. Hayat şartları çok zor. Ekmek dahi alamıyoruz. Bu kadar zor şartlardayız.
Ev borcumuzu daha kısa sürede bitirip daha rahat bir hayat yaşamak istiyoruz. Dediği gibi eşimin de kısa sürede emekli olmasını istiyorum yani.
Akayet doktor olmak.
En büyük hayalim, hayalim arabam ve evimin olmasıdır.
Hayalimiz çok da abla işte. Sağ olsunlar hiçbirini gerçekleştiremedik ya. Bir arabam olsun istiyorum mesela, iyisinden kötüsünden de işte. Yapacak hiçbir şeyimiz yok, ortada kalıyor.
Bütün kaleleri gezmek isterdim. Oyuncak oynamak. Ben öğretmen olup arkadaşlarıma bir şeyler öğretmek.
Ben yurt dışına gitmeyi planlıyordum. Ama şimdi piyasayı görüyorsunuz, her şey çok zamlandı ettiler. Malum gidemiyoruz, hayalimiz. Bekliyoruz zamanla inşallah. Olur, gerçekleştireceğiz inşallah.